Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Free Fire'da hassasiyetlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar şöyle hassasiyetlere giriyoruz. Evet, <clears throat> girdik. Burada dönüş hızınızı diyor. Bu ben Oppo'ya göre bağlı yani. Dönüş hızı arkadaşlar genel yani 198. Bu da 127 olması yani güzel bir şey. Silah güzel arttırıyor. 127 olması kırmızı noktanın önemli. X dürbünün 175 olması da önemli. Hey! Tamam anne. Arkadaşlar sonracım 135 X dürbün çok yarıyor yani. Tüfek dürbün de 167. O da cidden serbest bakış yani bakışın öyle yani. Böyle 200 yaptınız mı kafa atamıyorsunuz. Ama 100 yaptınız mı kısıtladınız mı atıyorsunuz. Sonracığım gelelim arkadaşlar buralara. Buralar böyle yani. Arkadaşlar şöyle. Bunu önerilersin. Her zaman açık yapacağız bunu. Bunlar da böyle kan görüm yapacaksın. Sonracığım arkadaşlar burada böyle bu butonun ya 45 olacak ya da 50 olacak. Ben 50'yi kullanıyorum. Güzel de oluyor. Burayı varsayılan yapmalısınız arkadaşlar. Evet böyle arkadaşlar. Bakalım hassasiyetleri <clears throat> hepiniz de <clears throat> yalnız kurtta deneyelim arkadaşlar. Evet giriyoruz arkadaşlar. Oyuna girdi. Bakalım karşımızdaki adam. Evet bot birisi. Bu arada kafa hassasiyet deneme onda güzel olur diye düşünüyorum. Size iyi seyirler. Hadi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet bakalım burada. Oy adam kımıldamıyor ya. Neden kımıldamıyorsun? Bak gördüğünüz gibi gidiyor. Kımıldasa güzel olacak da kımıldamıyor adam. Oyundan çıkmış ya. Böyle bir şans var mı? Gerçekten mi abi ya? Gerçekten mi? Adam oyundan çıkma abi. Neyse bu kere de oyuna girmezse oyundan çıkıp Size yeniden göstereceğim çünkü böyle oyuna girdi. Bakalım, gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyetimiz tutuyor. Gördüğünüz gibi yani. Burayı 45 yapsak güzel kafa sonucu alırsınız. Bakın 45 yapmak da önemli diyorum. En iyi şu anlık 45, ben öyle tam basamadığım için, mavi basmadığı için ben 50 yaptım arkadaşlar. Bakalım şimdi 45 deneyeceğim. Evet, deniyorum. Bunda mermim çok basmıyor tabi. Yine de deneyeceğiz. Oy, sonuç alabildik mi? Alabildik. Sonuç başarılı. Evet. Havaya kaldırmanızda da şart var. Yok arkadaşlar. 50 tam güzel abi. 50 tam güzel bak. 50 tam güzel. Şuraya arkadaşlar 100 kaç yapsak, 145 falan yapalım arkadaşlar. 145 yaptık. Evet, bakalım. Deniyoruz. Evet, burayı 145 yaptık. Kırmızı noktayı yükselsin diye. 145 yaptık arkadaşlar. <clears throat> Oğlum sesime de 145'te hiç tutmuyor. Bilmiyorum arkadaşlar, o kırmızı noktayı 0 mı yapsak, 145 mi yapsak? 0 deneyeceğim arkadaşlar bir. 0 deniyorum. Gerçekten arkadaşlar bu videoda çok emek yok ama videolarımı yine de beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten beğenip abone olduğunuzda çok sevinirim arkadaşlar. Video çekemiyorum. Arada sırada bir çekiyorum. Çünkü işlerim vardı. O da ustaya çıkmaktı. Sizlerle çıkayım dedim ama uzun olur dedim arkadaşlar. Evet. İster sıfırın yapın arkadaşlar. İster 145 yapın. İster de 135 yapın. 2, 3'ü de tutuyor arkadaşlar. Güzel video oldu. Hassasiyet ayarlarımı beğendiyseniz şuradan beni yorumlara ulaşabilirsiniz. Beğenmediyseniz de yeni hassasiyet, yeni telefon hassasiyetleri istiyorsanız arkadaşlarım benden isteyebilirsiniz. Buna gerçekten yardımcı olacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.